Yukarıdaki verilere göre B C D açısının ölçüsü kaç derecedir? A C'yi birleştirelim. altmış derece eşkenar üçgen olur. altmış, altmış. kırk derece ikizkenar üçgen taban açıları yetmiş, yetmiş. C açısı yüz otuz. Doğru cevap D seçeneği. Yukarıdaki verilere göre A E F açısının ölçüsü x kaç derecedir? X açısı yüz altmış eksi elli bölü ikiden elli beş derece. Doğru cevap A seçeneği. Yukarıdaki verilere göre B E C açısının ölçüsü x kaç derecedir? Alfa diyelim. üç açının toplamı buradaki açıya eşit. kırk altı artı alfa, alfa. İkizkenar üçgen x, iki x artı kırk altı, yüz seksen derece, iki x yüz otuz dört, x eşittir altmış yedi. Doğru cevap A seçeneği. Yukarıdaki verilere göre A D uzunluğu x kaç birimdir? Şu şekilde birleştirelim. Hipotenüs üçün karesi artı dört kök onun karesi eşittir x'in karesi artı beşin karesi. dokuz artı yüz altmış x kare artı yirmi beş. X kare yüz altmış dokuz eksi yirmi beş yüz kırk dört on iki. Doğru cevap D seçeneği. Yukarıdaki verilere göre E F uzunluğu x kaç birimdir? A E uzunluğu yirmi beş. Şu şekilde birleştirdiğimizde yirmi beş, yirmi beş olur. Aynı şekilde hipotenüs ait kenar ortay eşit yirmi beş, yirmi beş, yirmi dört, yirmi dört, ikizkenar üçgen dik olur. X'in karesi yirmi dördün karesi eşittir yirmi beşin karesinden x eşittir yedi. Doğru cevap B seçeneği. Yukarıdaki verilere göre A D uzunluğu x kaç birimdir? Şu şekilde uzatalım, birleştirelim. altmış derece olur. Eşkenar üçgen otuz derece. dokuz kök üç, dokuz, on sekiz. Kenar uzunlukları eşit. X artı dokuz eşittir on sekiz artı altı. X eşittir on beş. Doğru cevap D seçeneği. E F uzunluğu kaç birimdir? Kenarların orta noktalarını birleştirdiğimizde oluşan paralel kenardır. doksan derece ise dikdörtgen oluşur. A C uzunluğu sekiz kök on, paralel olduğu için bire iki oranından burası dört kök on. B D uzunluğu altı, bire iki oranından altı üç olur. X'in karesi üçün karesi artı dört kök onun karesi. X kare dokuz artı yüz altmış, yüz altmış dokuz, x eşittir on üç. Doğru cevap A seçeneği. E F G bulundukları kenarların orta noktaları olduğuna göre alan A B C D kaç santimetre karedir? Şu şekilde paralel çizdiğimizde oluşan paralel kenar. Buranın alanı tüm alanın yarısı. Şu şekilde alanı bulalım. Dik indirelim. doksan derece, otuz derece, dört, iki, iki kök üç. Paralel kenarın alanı altı kök üç çarpı iki kök üç. iki katı tüm alan. Buradan üç, altı, otuz altı, yetmiş iki. Doğru cevap D seçeneği. A B C D dörtgenin alanı kaç birim karedir? Boyalı alan elli dört verilmiş. Şu şekilde birleştirdiğimizde bire iki paralel olur. Alanlar oranı bire dört, A'ya dört A, üç A olur. Aynı şekilde B'ye üç B. üç A artı B eşittir elli dört. A artı B eşittir on sekiz. Tüm alan dört A artı B. dört çarpı on sekiz, yetmiş iki. Doğru cevap E seçeneği. Yukarıdaki verilenlere göre alan A B C D kaç birim karedir? Alfa diyelim, beta, burası beta. Şu şekilde birleştirdiğimizde doksan derece alfa, beta. İki üçgen eş üçgendir. Beta'nın gördüğü on altı, on altı. A A diyelim B. Bizden istenen A artı B alanı on altı, on altı karenin alanına eşit on altının karesi iki yüz elli altı. Doğru cevap B seçeneği. A, C üssü ve E noktaları doğrusal olduğuna göre C üssü A B açısının ölçüsü kaç derecedir? Eşit eşit katlandığında on üç, altmış üçten çıkardığımızda burası elli. İkizkenar üçgen olur. Eşit eşit. Taban açıları altmış beş, altmış beş. yüz sekizden altmış beş çıkaralım. Burası üç, kırk üç derece. Bizden istenen C üssü A B açısı kırk üç. Doğru cevap E seçeneği.